Merhabalar. Bir önceki videoma yorumlar geliyor. İşte, e, on beş bin alıma neden seviniyorsunuz? İşte, e, saçma yorum olmuş. kırk bin alım isteseydiniz. E, diğeri neydi? Şöyle bir düşüneyim. iki bin yirmi ikide siz de mağdur olacaksınız gibi yorumlar. Şimdi arkadaşlar, acaba, e, iyi mi anlatamıyorum yoksa siz anlamak istediğiniz gibi mi anlıyorsunuz bilmiyorum. Bu süreçte ne nasıl taglar açıldı? Bir düşünün isterseniz. K P S S iki bin yirmililer bir düşünsün. Ne de iki bin yirmilileri saf dışı bırakmak istediniz. Fox ana habere, e, ana haber yanlı bir, e, haber yaparak sizi savundu ve bizi saf dışı bırakmak istedi. Ee, aynı şekilde kamudan haber, ajans bilmem ne com, net midir, com mudur artık neyse. Hepsi bizi saf dışı bırakmak istedi. iki bin yirmililerin olsun dedi bu atama. Şimdi arkadaşlar, bizim amacımız sadece, e, benim sevinmekteki amacım on beş bin değil tabii ki de. Benim sevinmekteki amacım bize sahip çıktı bakan. Pat pat söyledi vallahi çok net bir şekilde, helal olsun diyorum yine. Nasıl söyledi? iki bin yirmililer dedi. iki bin yirmi birlerin, e, üzerinde manipüle ediyor resmen. O bunu söyledi yani, buna benzer bir manipüle ediyor demedi de iki bin yirmililer istiyor ki iki bin yirmi birleri çıkartalım. Biz kimseye pozitif ayrımcılık yapmayız dedi. Yani birçok haber kanalı ve, e, işte şeyler, aman işte internetteki, e, siteler sizi tutarken bakan bizi, bizi korudu yani. Aslında bizi değil, bütün öğretmen adayları korudu. Herkese eşit davrandı değil mi? Dedi ki iki bin yirmi bir mağdur olacak biz iki bin yirmi birleri çıkarırsak dedi. Ve çok da güzel söyledi. Ben bu yüzden teşekkür ettim. Yoksa on beş bin alıma teşekkür etmedim elbette. Ki zaten bunun on beş bin alımla kalmayacağını düşünüyorum. Ee, alım Mart ayında yine alım olacağını düşünüyorum. Göreceğiz önümüzdeki süreçlerde neler olacak. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Hani beddua etmeye gerek yok. Yani bu siz iki bin yirmiye de girdiniz, iki bin yirmi bire de girdiniz. En yüksek puanınız hangisi ise o geçerli sayılacak. Yani yine kötü durumda olan biziz, siz değilsiniz yani.
Bu karma alımda. Ya bir de e, siz de öğretmensiniz, biz de öğretmeniz sonuçta. Ne bileyim siz biz yani birbirimize düşmek çok saçma ama bunu başta siz başlattınız ya. Buna bir son verelim istiyorum ama çok kötü sözler söylediniz. Ya ben yine bunları e, silerim kafandan, kafamdan şey değil ama ya siz biz olmasın ya, öğretmeniz biz. Ya bilmiyorum yani e, birbirimize düşürdüler. Her, yani bazı senelerde iki bin on yedi iki bin on sekizde de bunu yapmışlardı. Yine insanları birbirlerine düşürmüşlerdi. E, İnanın bak iki bin yirmi birlerin hiç sesi çıkmıyorken siz bir sürü şey söylüyordunuz ya. İşte iki bin yirmi birler görecek. Yani bizi böyle fitilleyecek, ateşi fitilleyecek sürekli bir şeyler söylüyordunuz. Her neyse ama işte gerek yokmuş bütün bunlara, değil mi? Ne düşmanca tavırlara falan gerek yokmuş. Ben inanın yani e, şunu söylerken bile kalbim acıyor. Çünkü neden? Siz de öğretmensiniz. Kim bilir aranızda ne zorluklarla bir yıl boyunca çalışanlar e, var. Hani belki anne babasının evinde, huzursuzluk içerisinde, belki çoluğu çocuğu olan, ne bileyim eşinde e, ne bileyim e, yani bir sürü dram vardır. Anlıyor, anlatabiliyor muyum? Sadece e, hak, hak neyse o olsun ya. Kimin hakkıysa o olsun yani. Rabbim herkese, burası imtihan yeri, imtihan dünyası. E, hayırlı kapılar açsın. Yani bir de şöyle bir şey var. Bakın ben de ben son üç ay çalıştım bu K P S S'ye. İki tane çocuğum var. Eşim sağ olsun çok destekçi oldu. Bu son üç ay çalıştım. Onunla girdim. Ee, yine ders çalışmaya başlayacağım. Hani ufaktan başladım da yine hız vereceğim Allah'ın izniyle. Bir, eğer benim bölümümden alım olursa Allah'ın izniyle atanabilecek bir puan da alacağımı düşünüyorum. Ama yine de çalışacağım, bırakmayacağım. İmtihan dünyası, bir de mesela çalıştık çalıştık hepsi boşa gitti diye düşünmüyorum ben. Çünkü çalıştık, tamam çalıştık, çabaladık. Ee, bunlar, bunların bize bir şekilde geri dönüşün olacağını düşünüyorum. Belki sınavı kazanarak, belki sınavı kazanmazsa kazanmayız ama hayat bize belki daha farklı bir yerden bir iş nasip edecek. Hani anlatabiliyor muyum? Ya bir şekilde e, Rabbim bize karşılığını verecek. Buna inanıyorum. Bu çalışmalar bu havaya gitmiyor. Boşa gideceğini asla düşünmüyorum. Siz de düşünmeyin. E, Rabbim herkese hayırlı kapılar açsın.